Eren Bey, kan değeri düşüklüğü sorunu için çemen kullandım. Kullanmaya başlamamla birlikte sıkıntılarım azaldı. Bir iki haftaya tamamıyla problemden kurtulacağımı düşünüyorum. Çemen. Çemen bizim atalarımız pastırmayı çemenle yapmışlar. Niçin? Kolesterol, lipid, trigliserit önler. Karaciğer yağlanması önler, karaciğer temizler, bağırsakları temizler, bağışıklık sistemini güçlendirir. T hücresi, B hücresi, makrofajı harekete geçirir. Çemen dünyada eşi benzeri yok. Karaciğeri. Kanın kalitesini artırır, kanı besler, kanı <clears throat> çemen. Evet, bizim üretmiş olduğumuz çemen çoban çökerten halsizlik terması yorgunluk için. Cüce palmiye enerji verir. Yulaf, maka enerji verir. Isırgan kanı temizler. Alfa lipoik asit enerji verir. Metil sülfonül metan, çinko vesaire vesaire. Her zaman ne yapıyoruz? En kaliteli ürün üretiyoruz. En kaliteli. Maliyeti yüksek oluyor. Onun için yapacak bir şey yok. Ama biz ekstraktan üretiyoruz. Maliyeti doksan dokuz lira. Adam bitkinin tozundan üretiyor. Öğütüyor, dolduruyor. Ekstrakt kullanmıyor. E yüz elli liraya satıyor. Ya içinde bir şey yok. Adam yüz elli liraya satıyor. Evet. Şimdi bu konuda bir şey söyleyebilirim. Zerdeçalın toz ekstraktı yüzde doksan sekiz kurkumin içerir. Toz ekstrakt yüz dolar. Ama zerdeçalın öğütülerek elde edilen tozu yüzde iki, yüzde üç kurkumin içerir. Ekstraktı zerdeçal tozundan elli kat daha güçlü. Ama birisi yüz dolar, ekstraktı yüz dolar, zerdeçal kökü on beş dolar. Ha, ben toptan aldığım için uygun fiyat alıyorum. otuz dolar bir aktarda. otuz lira pardon. Aktarda otuz lira.
Ekstraktı yüz dolar. yüz dolar kaç kat pahalı? otuz kat pahalı. Türkiye'de on bin firma var bu sektörde. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu nokta doksan dokuzu ekstrakt kullanmıyor. Hatta bir firma ürünlerinin ekstrakt içerdiğini ifade etmiş. Bir bayan bir poşet bu firmanın ürününü getirmiş bana. Falan firmanın ürünlerini kullanıyorum, bir yıldır faydasını görmedim. Bir yıl. Getir bakalım dedik. Açtık baktık. Diyor ki şu bitki ekstraktı içerir, şu bitki ekstraktı içerir. O bitkiden ekstrakt içerirse etki yapması lazım. İyice dikkat ettim içeriğine ki yüzde beş ekstrakt, yüzde doksan beş bitki tozu. Bunu yapan sahtekar da yedi defa haca gittim diyor bana. Ee, bir fuarda karşılaştık. Siz niye bitki tozundan yapıyorsunuz? Bitki ekstraktı yapmıyorsunuz. Bizim doktorlar, yedi tane doktorumuz var. Onlar laboratuvarda çalışıyorlar. Bitki tozu daha etkili diyorlar. Vay dinsiz imansız. <laughs> Yedi defa haca gidiyor. Milleti böyle fırıl fırıl fırıldak gibi dolandırıyorduk. Sonra da yedi defa haca gittim diyor bana. Ben diyor namuslu, dürüst insanım, dindarım. Yedi defa haca değil de yetmiş defa gitsen ne olacak? Yüzde beş ekstrak koymuş, yüzde doksan beş bitki tozu koymuş. Biz de ekstraktan üretiyoruz. Tövbe estağfurullah. Ne diyeyim yani? Yapacak bir şey yok.